Trajik bir hikayede figüranlık yapacağız. Ez cümle ya tarih yazacağız ya da tarih olacağız. İnanıyorum ki hep birlikte tarih yazacağız. Teşekkür ederim.
Bir yıl boyunca onlarca kriz yaşandı altılı masada. En derini de iki altı Mart tarihleri arasında yaşandı. Masa devrildi, ardından masayı deviren ve masada kalanlara gelen tepkiler geri adım getirdi. Masa bu kadar sert devrildikten sonra makul bir gerekçe lazımdı. Bir formül üretildi. İki belediye başkanı, beş genel başkanın yanına monte edilerek güya Meral Akşener'in karizması çizilmeden masanın devamiyeti bir şekilde sağlandı. iki altı Mart tarihleri arasında yaşanan kriz öyle derindi ki üç Mart'tan altı Mart'a kadar Meral Akşener'i topa tutan muhalefet medyası masa krizden güçlenerek çıktı diyerek bundan sonra yeni krizler yaşanmayacağını öngörüyor. Adına öngörü deseler de bu sadece temenniden ibaret kalacak gibi. Çünkü yakın gelecekte masanın muhtemel önemli bir krizi daha var. C H P listelerinden DEVA, Gelecek, Demokrat ve Saadet partilerine verilecek veya verilmeyecek milletvekili kontenjanları nedeniyle yaşanacak kaos. Türkiye hızla seçimlere giderken olası tehlikeler, olası gerginlikler konu ediliyor. Herkesin baktığı yere göre bir öngörüsü var. Doğal. Bir yandan altılı masa, karşılarında tasfiye etmek istedikleri yirmi yıllık iktidarıyla bir Erdoğan var. Amaç sadece seçim kazanmak mı yoksa küresel dengeleri temelinden sarsmak mı? Bunu yaşayıp göreceğiz. Erdoğan'ın zaferi dengeleri koruyacakken masanın adayı Kemal Bey'in kazanması her kulvarda değişim demekti. Açalım isterseniz. NATO, Papa, Mısır, Babil, Türkiye, İngiltere, Avrupa Birliği ve Rusya üzerinden ilerleyip sonunda Ankara'ya dönelim. Seçimin kilit adresi NATO'ydu. Fransa'da seçimler oluyor, önündeki beş partinin lideri bir el tarafından bir şekilde sahadan alınıyor ve Macron geliyordu. Genç lider geldikten kısa bir süre sonra Avrupa ordusu fikrini ortaya atıyordu. Macron'un gelişi, seçilişi Brexit ve Türkiye'deki on beş Temmuz kalkışmasından sonradır. Yani Türkiye NATO ile karşı karşıya kaldığı bir kalkışma yaşıyor. Aynı zaman diliminde İngiltere Avrupa'ya veda ediyordu. on beş Temmuz'dan sonra Türk Silahlı Kuvvetleri içinde tasfiye yaşanıyor ve NATO'cular uzaklaştırılıyordu. Kimi kaçıyor, NATO'nun tasfiye edilen kanadına sığınıyordu. Almanya gibi. Fransa seçimle Macron'u makama getiriyor, o da bir süre sonra Avrupa ordusu fikrini daha da öteye taşıyor ve NATO'nun beyin ölümü gerçekleşmiştir noktasına getiriyordu.
Aslında bu sözün adresi doğrudan Türkiye'ydi. on beş Temmuz başarısız olup sonuç vermeyince NATO'da değişim kaçınılmaz oluyordu. Avrupa NATO'daki patronluk iddiasından vazgeçiyor, bu Londra ile Ankara'yı öne çıkarıyordu. on beş Temmuz Türkiye'yi küresel arenada da Avrupa'dan uzağa itiyor. Bu gerginlik, bu hayal kırıklığı, bu Türkiye'siz yapamama durumu Akdeniz'de çok kez büyük bir sorun olarak önümüze çıkıyordu. Hatırlayın, Alman ve Fransız savaş gemileri Türk gemilerinin önünü kesiyordu. Temel sebep Türkiye'nin yeni yolunda Avrupa'nın olmamasıydı. Macron bunu ilan ediyordu yani. iki bin on altı ile başlayan yolların ayrılması hızla devam ediyordu. Mesela Başkan Erdoğan iki bin on sekizde elli dokuz yıl sonra Vatikan'a Cumhurbaşkanı düzeyinde ilk ziyareti gerçekleştiriyordu. Papa ile görüşmesi oldukça uzun da sürüyordu. Papa Erdoğan'a diğer liderlere, krallara, başkanlara, kraliçelere ayırdığından daha fazla zaman ayırıyordu. Aynı yıl Başkan Erdoğan, Kraliçe ikinci Elizabeth'le görüşmek için de Londra'ya gidiyordu. O görüşmede tarihin çok önemli klasörlerinde yerini alıyordu. Bazıları kraliçenin Babil kraliçesi Semiramis'in soyundan geldiğini söyler. Londra o tarihi ve siyasi akımın merkezidir. Diğeri de Mısır olarak tarif edilir. Devam. Papa Francis de Irak'a giden Vatikan'ın ilk ruhani lideri oluyordu. Bu ziyareti en çok Vatikan köpürtüyordu. Papa doğal olarak orada Şii liderlerle bir araya geliyordu. Başka temasları da oluyordu. Ancak kiminle ne için görüştüğünden çok Irak'a yani Babil'e gitmiş olmasıydı. Bu küresel ittifakta bizlerin gözden kaçırdığı ayrışmayı da yeni oluşan dengeleri de anlatıyordu. Babil ziyareti Papa'nın Londra'ya, diğer bir deyişle Türkiye'ye, aynı zamanda yeni NATO'ya yaklaştığını göstermekteydi. Yani on beş Temmuz yaşanıyor ve sonrasında küresel bir çatırdamayla yeni sistemin, yeni dengenin startı veriliyordu. Macron'un gelir gelmez Avrupa ordusu demesi, NATO'ya yüklenmesi bir başka kanaldan oyuna dahil olan Rusya'nın Ukrayna'ya girmesinin önünü açıyordu. Fransız lider Macron bir yıl sonra NATO konusunda yanlış anlaşıldım diyordu. Oyunu gören Merkel ise hep farklı düşündüğünün altını çiziyordu. Dengeler kurulurken ve Avrupa Birliği Vatikansız bir şekilde zayıflarken Paris-Berlin hattı tehlikeyi görüyordu. İşte bu nedenle ayın başı gibi Alman Başbakan son kez olan biteni görüşmek için Biden'ın yanına Beyaz Saray'a gitti. Kimseyi yanına almadan. Baş başa yapılan bir gizli görüşme gerçekleştirildi. Olaf Scholz ziyaretin amacını gizli tutarken ülkesinde terör eylemi gerçekleşti. Hamburg şehrindeki Yehova şahitlerine ait bir merkezi hedef alan silahlı saldırıda yedi kişi öldü. Saldırı Gross Borstel semtindeki Del Bögel Caddesi'nde meydana geldi.
Eylemi gerçekleştirenin yalnız olduğu ve intihar ettiği açıklandı. Bu terör eylemi büyük olasılıkla Beyaz Saray'daki gizem dolu görüşmeye karşı atılan bir adımdı. Bir güç, her ne şartta olursa olsun Mısır ekolünün taşıyıcısı olan ve küreselciler diye tanımlanan oluşuma nefes aldırmıyordu. Fransa'da, Almanya'da her geçen gün sürpriz olaylarla başa çıkmak zorunda kalıyordu. Avrupa'nın diğer ülkeleri gibi öyle bir kavga vardı ki kimse dışında kalamıyordu. Jeffrey Epstein'ın öldürülmesi de Silikon Vadisi'ndeki yatırımları da Amerika'nın dijital dünyasına arka kapıdan giren Carbini Teknoloji Şirketi'nin de patronu Ehud Barak da şimdi İsrail'de karşı karşıya oldukları Netanyahu'da, batan Silikon Vadisi Bankası da, Carbini ile sıkı bağlantılı olan İsrail Askeri İstihbarat Birimi Unit sekiz bin iki yüzde mücadelenin alanlarından bazılarıydı. İki ekol çatışıyor ancak bütün olayları tek tek ele alıyor ya da ıskalıyorduk. Carbini Teknoloji Şirketi'nin gizli sahiplerinden biri de Epstein'di. Bu şirket, Amerika'nın gizli bilgilerini alıp kime nasıl veriyordu? Kavganın boyutunu düşünün. Bir de Epstein'ın dostlarının yer aldığı deftere Sergey Brin, Facebook'un sahibi Mark Zuckerberg, Tesla C E O'su Elon Musk, Microsoft'un sahibi Bill Gates ve LinkedIn'in kurucularından Reid Hoffman'ın ismini ekleyin. Başkan Erdoğan'la Mısır'da darbeyle iktidara gelen Sisi'nin yıldızının bir türlü barışmamasını da ekleyin. Mursi kalsa, yaşayabilse ekoller de teke inmek zorunda bırakılacaktı ya da küçülecekti. Olmadı. Neyse, işte bu denklemde seçimler Türkiye'de olsa da sonuçları dünyayı sallayacaktı. Gerilimler olabilirdi, her türlü sürpriz yaşanabilirdi. Ancak Türkiye'nin özellikle on beş Temmuz'dan sonra dahil olduğu, Başkan Erdoğan'ın nabzı büyük başarıyla elinde tuttuğu ittifakın kazanma şansı çok fazlaydı. Kemal Bey ve masada bunu değiştirmek için yollarda. Durum ortada. Bakalım görelim.